Boya hürmet gerek, nimete şükür gerek. Ramazan geldi geçiyor da, kurbanlığı da halletmek gerek.
Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin! Çavdar Et ve Hayvancılık on Mart Pazartesi günü kurbanlık hayvan satışlarına ve hisse kayıtlarına başlıyor. Ramazan ayı boyunca iftardan sonra hisse kayıtları ve kurbanlık hayvan satışları yapılacaktır. Tüm Afyonkarahisar'ı Çavdar Et ve Hayvancılık tesislerine bekliyoruz. Hayda!